Hamdi Bey kardeşim, kadro tamam herhalde.
Tamam, daha nokta çok da.
Evet. Sefer Bey'den mi isteyeceğiz? Biz Allah'ın Peygamberin kavliyle kızınız Afife Nur'u, oğlumuz Burak için istiyoruz.
dedemden Duymadı.
Duymadılar. Biraz daha yanaştı.
Allah'ın emri ve Peygamberimizin kavliyle kızımız Afife Nur'u, oğlumuz Kadir Burak için istiyoruz. Duyulmadı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun dedi.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Tebrikler.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol teyzeciğim.
Hayırlı olsun Burak.
Hayırlı uğurlu olsun. Daim olsun inşallah.
İnşallah
tamamını erdirsin.
Dünyanın ve ülkemizin geçirdiği bu zorlu süreçte ve Çankırı'mızda artan vaka sayılarından dolayı bu şekilde bir online isteme durumumuz oldu. Hem de ailelerimizi ve dostlarımızı riske atmamak adına bu şekilde bir karar verdik. Ya ilk başta her iki taraf da bir şaşkınlıkla karşıladı. Ancak bu pandemi sürecinin ne zaman biteceği konusunda bir fikrimiz olmadığı için bu şekilde onlar da anlayışla karşıladılar. İlk başta bu program konusunda her iki taraf da zaten şaşkındı. Nasıl olacak, nasıl bitecek, yani nasıl bağlanacağız birbirimize, işte elektrikler gider mi falan diye bu şekilde korkularımız vardı. Ancak programları yükledikten sonra herkes bir ortak bir WhatsApp grubunda link paylaşıldı. İşte ID, şifre vesaire onlar paylaşıldı. Sonrasında işte Konya'dan, İstanbul'dan abim, ablam, teyzelerim vesaire onlar katıldı.
Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanımızın ve değerli bilim kurulu üyelerinin tavsiyelerine uyarak umarım ülkemize örnek bir davranışta bulunmuşuzdur.
Biz aslında bu sürecin ne zaman biteceğini bilemediğimiz için pandemi sürecinin daha fazla ertelemek istemedik. Aynı zamanda da kendi gelenek göreneklerimize göre bir isteme, bir söz, nişan olsun da istemedik. Çünkü kimseyi riske atmak, bir sorumluluk almak istemedik açıkçası. Çünkü ailemizin ve arkadaşlarımızın sağlığı bu durumdan daha da önemliydi bizim için. İnsanlar artık bu pandemi sürecinin farkına vardılar. Gerek sosyal mesafe, gerek maske takma konusunda. Ama tabii bu söz, nişan, düğün gibi şeyler de hani kültürümüzde olduğu için ama yeni normal olarak da böyle bir davranış göstermeleri için bir örnek oldu aslında. Yani umarım çevremizdeki insanlar da bunu anlayışla karşılamışlardır. Yani şu süreçte hem yasakların olduğu süreçte hem onlar için de çok rahat oldu. Çünkü hani onlar buraya gelse ona göre bir program yapabilir miydik, yapamaz mıydık bilmiyoruz. Ama yani şu süreçte onlar için de çok güzel oldu. Onlar da görmüş oldular.